Mesela gerilla yöntemini ve gerilla yönteminin kalleşliğini de anlatmaları lazım. Mesela PKK'nın bizim askerlerimize mücadelesinde avantajı var. Bilinmiyor bu. Yani ya nasıl oluyor da diyorlar, bizim askerimiz onları yenemiyor diyorlar. Ya gerilla savaşında özellikle arazi gerilla savaşına uygunsa, ki yani komünist gerilla bunlar, terörist takımı.
Evet hocam.
Legal mücadele, yani nizami birliklerle mücadele inanılmaz zordur. İllegalde yapmayacağına göre devlet, illegal bir mücadele yapmayacağına göre dezavantajlı olmuş oluyor.
Evet. Evet.
Velev ki aynı şartlarda mücadele etseler bile bilimsel yönden yenilmedikten sonra asla ve asla yenemez.
Evet.
Bilimsel yönden yenmek çok önemli. Bilimsel yönden mağlup gibi bir görünüm oluşmuş oluyor. Yani kitaplarda sen onun felsefesini kabul edersen, inancını kabul edersen, değil mi, devletin kitaplarında PKK'nın savunduğu Darwinizm ve materyalizm kabul edilirse, biz neyi anlatalım adamlara?
Evet. Evet.
Diyecek ki adam senin devletin Darwinizm, materyalizmi zaten savunuyor. Sen ne konuşuyorsun deseler biz ne diyeceğiz?
Doğru hocam.
He?
Evet. İnşallah evet. Diyecek bir şey yok.
Devlet de bizle aynı kafada dese ben ne diyeyim adama?
Evet. Evet hocam.
Ya onun için bak diyorum, Allah rızası için anlatsınlar, bilimsel cevabını verin. Ya bir molekülün yapısı, mesela protein molekülün yapısını bir koysunlar kitaplara, görelim.
Evet.
Yani bunda çekinecek ne var? Mesela bir proteinin oluşma safhalarını öğrencilere öğretsinler.
Evet.
Tek bir proteinin öğretsinler. Bilmiyor çocuklar.
Evet hocam.
Değil mi?
Evet.
Hangi safhalardan geçiyor bir öğretsinler.
Bilmiyorum.
Ve bunun tesadüfen oluşma ihtimalini göstersinler.
Evet.
Tesadüfen oluşma ihtimali diyorlar ki işte bir rakamın yanına 950 tane sıfır koyduğunda o kadar da bir ihtimal. Koç yiğit, canım ciğerim. 60 tane protein gerekiyor bir protein oluşması için. 60'ın üzerinde. 950 bin tane sıfır koysan yanına yine oluşmaz.
Evet hocam.
Sıfır üstü sıfır hiç olmaz yani.
Evet.
Mümkün değil.
Mümkün değil.
Proteine protein lazım. Ondan.
Kardeşim hiç mümkünü yok yani.
Evet.
Bu bilimsel bir gerçek. Söylesene onu.
Evet.
Bak adamına soruyor Dawkins'e. Adam bakıyor, göğe bakıyor.
Evet.
Uzaylılar yapmıştır diyor.
Uzaylılar.
Başka açıklaması yok diyor.
Evet.
Bunu gençlik biliyor mu? Bilmiyor.
Evet.
Güneydoğu'da gençler sorsan çamurlu sularda diyorlar. Çok rahat protein kendiliğinden oluşur.
Evet.
Tesadüfen oluşur diyorlar.
Gözlerime inanamıyorum ya. Hangi kitabı açsam Darwinizm anlatıyor.
Evet.
Biyolojiye bakıyorum Darwinizm, tarih Darwinizm, felsefe, sosyoloji Darwinizm. Hepsinin Darwinizm anlatılıyor. Öbür kitaplarda da ara ara yerlerde Darwinizm anlatılıyor.
Evet hocam.
Yardımcı ders kitapları var tavsiye edilen, orada da Darwinizm anlatıyor, materyalizm anlatılıyor. E kardeşim şimdi biz gitsek anlatsak Güneydoğu'da, <laughs> sen ne anlatıyorsun diyecek adam bana, alır devletin biyoloji kitabını önüme koyacak, ben ne diyeyim?
Evet.
Değil mi?
Evet hocam.
Yani derim diyeceğim de ayrı mesele. <laughs> Diyor zaten.
İnşallah, evet Allah.
<laughs> Ama bu konuyu yani yok hükmünde görmek çözüm değildir. Mesela bak dini de yok hükmünde görüyordu bir kısım siyasiler.
Evet.
Baktılar ki öyle yok hükmünde görecek gibi değil.
Evet. Estağfurullah.
Ya kardeşim sen ne konuşuyorsun ya, milletin çimentosu din. Din gitti mi Türkiye paramparça olur yani.
Evet.
Bak Atatürk diyor ya rahmetli. Dinsiz milletlerin devamına imkan yoktur diyor Atatürk.
Evet.
Bak dinsiz milletlerin devamına imkan yok. Paramparça olurlar diyor.
Evet.
Aynı zamanda sosyolojik ilmi açıdan sosyolojik bir gerçektir din. Milleti millet yapan en ana unsurdur.
Evet. Evet hocam.
Millet olmaz yoksa. Parçalanır. Peki biz o zaman ne yapacağız? Değil mi?
Evet.
Bize bilimsel çalışma imkanı göstermeleri ve tanımaları gerekiyor.